Resimli yemek tariflerine hoş geldiniz. Evime, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün ben sizlere yumurtalı brokoli yapacağım. Gördüğünüz gibi bir kase küçük küçük ayrılmış brokolilerim var. 3 tane yumurtam var. 3 yumurtamı önce şöyle çırpıyorum. Tuz atıyorum. İstediğiniz kadar. Kırmızı toz biber atıyorum. Bunlar tercihleriniz arasında. Biraz da karabiber çekelim. Şimdi brokolimizi ocağımıza koyabiliriz. Ocağımın altını açtım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. İçerisine brokolilerimi atacağım. Şöyle 1-2 dakika yağda çevireceğim. Biraz yumuşamasını istiyorum. Brokolilerim yeterince yumuşadı. Daha yumurtayla da pişecek çünkü. Şimdi bir yemek kaşığı daha sıvı yağ ekleyelim. Şimdi yumurtamızı boşaltalım. Ağzını kapatalım. Kısık ateşte pişirmeye devam edelim.
Gördüğünüz gibi yavaş yavaş pişiyor. İyice pişmesini istiyoruz. Tekrar ağzını kapatalım ve pişmeye devam etsin. Gördüğünüz gibi güzelce pişti. Şimdi üzerine kaşar atalım. Rendelediğimiz kaşarlarımızı da güzelce dökelim. Evet. 1-2 dakika daha kaşarların erimesini bekleyelim. Evet, kaşarlarımız da eridi. Şimdi altını kapatabiliriz. Yemeğe hazır. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Şimdi isterseniz bir tadına bakalım. Gayet lezzetli olmuş. Brokolinin diriliğine göre kendiniz karar verebilirsiniz. Brokoli ile yumurta birbirine çok yakışmış. Mutlaka deneyin. Harika bir lezzet olmuş. Umarım çocuklarınız da beğenir, sizler de beğenirsiniz. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek istiyorsak bu tarz sebzeleri tüketmemiz lazım. Hele de korona gibi bir bela varken başımızda. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olduğunuz için, değerli yorumlarınızı bıraktığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.